Pembe eklentinin adı kalın olabilir. İngilizce'de biraz farklı çevrilmiş. Hop, gördüğünüz gibi yaralandı. Hop mu dersin yoksa kop mu? Adam bak, bu add-on gördüğün gibi hemen düşürdük adamı. YouTube'dan 13. Cuma oyunu sayesinde tanışmıştık. Evet, bu basitti, bu basitti. Hızlı. Denge getiriyoruz arkadaşlar Pinhead'e. My Life My Duck. Teşekkür ederim takip için. Hoş geldin. Okay, oraya gidelim. Harika. Güzel. Aa, onu da vursaydım. Aa, adam DC attı. Evet arkadaşlar, bu ne zaman ben bir şey denesem sonu hep DC ile sonuçlanıyor ya. Sinir bozucu sanırım. Hop, onu da yaraladık. Nancy desen o Nancy değil, Lauri haritanın sonunda geziyor. Onu da yaralayalım, tam olsun. Damn, onu ıskaladık. Diğeri struggle'a girdi. Okey. Şöyle ona da hasarını verelim. DC attıran eklentilerde bugün yani. Biraz uzak tabi, oraya yetişmem zor. Paleti indirteyim sana en azından. Tabi biraz maç uzun olsun. Burada niye kardan adam var? Okay. Yanındaki. Allah, o kardan adamın orada ne işi var ya? Bu gen en çok yapılan gen öyle mi? Allah, bu en çok yapılan jense bir problem var aga. Eklenti aldıktan sonra tekrar tutunca yarışıyor mu? Yok. O kadar da değil. Öyle olsaydı zaten o bambaşka bir killer olurdu yani. Ha, onu yenebilecek survivor'lar da var yani bu arada hani. OP olsa da. Kutuyu alanı bulabilirsem tatlı olur.
Okey, kutu sende demek ki. Yara aldık. Hop düşürdük. Hop kutuyu açtık. Adamı gördük. Yara aldık. Adam aldı. Kancalarımız tuttu. Kutu aktif oldu çünkü. Güzel, bir de 4. Harika. İşte trik ya, bir yandan anlatıyorum yani. İnsanlar anlasın. Adam arkadaşını almak yerine kutuyu açmayı tercih etti. Bu biraz senin için kötü oldu bro. Şimdi bir daha tutturacağız. Bu palete yetişip direkt indirmeye çalışacak. Kanka gel. Ay yanımdan kayıp gittin mi sen? Laura çok acayip bir oyun oynuyorsun ama işe yarıyor. Garip ki yani. Zincirlerle yavaşlaman gerekmiyor mu? Öyle bir etkisi var diye biliyorum. Oha!
15 FAKINKI.
Ananı satayım, oha. İbrahim 15. ayına giriyor. Bucum eyvallah, nice aylara diliyorum. Yavrum benim. 15 ay ne öküz. Hadi istek ver. <laughs> Eyvallah brom. Nice aylara. 20.lere inşallah. Okay. Oyna oynayalım. Şimdi bak 17 bir şey çakarız ya. İbrahim mainleri. İbo onisi. Bir saniyede maç mı bitireyim? Oh yeah. Hop. 7 cukkayı. Zeki. Abi bu zincirlerden biraz fazla mı hızlı kurtulmaya başladınız siz? Hop slow volt. <laughs> Zincirim hala tutuyor çünkü. Zincir OP. O jen yaptırmamışız lan bu arada. Çok iyi abi.
Bu add-on'la pinhead çekilir bu arada ya. Yani bu add-on'la çekilir sadece ama. Zincir tutarken yok. Slow atlıyor. Mind Game'yi kes ya. Yattın mı aşağı? Ördek kancada. <laughs> Eyvallah. Eyvallah eyvallah eyvallah.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.